Hayırlısı.
Bu da çok önemli bir konu var. Atatürk ölmeden önce bir kitap yazı yayınlıyor. Ve bunu kaynak yayınları bastı. Burada e, aşağı yukarı deizmi savunuyor Atatürk ölmeden önce. Ve bunu e, bastırıp güvendiği yirmi otuz kişiye dağıtıyor. Tarih kurumunda, mecliste falan da var bu kitabın aslı. Kaynak yayınları da bastı. Doğu Perinçek yazdı bu kitabı. Aynen e, dinin e, geleneksel kaynaklarını çoğunu reddediyor ve deizmi savunan bir tarzda şeyler yapıyor. El yazısıyla çıkıntıları var.
Yani ismi deizm kelimesini pek kullanmıyor da Atatürk, Atatürk deist.
İçerik, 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 içerik.
Kabul etmek lazım.
Sonra bu konunun biraz
Başka ne olabilirdi? Diyor ki
Ya Sünni olacaktı.
diyor ki bin beş yüz mevcudu olan Harbiye'de benim okuduğum zaman diyor. Bakın.
Hı hı.
bin beş yüz mevcut. Padişahın emri habire tekrarlanırdı. Herkes namazını beş vakit kılacak. yetmiş tane musluk var diyor. Ve her namazda herkes orada görünecek. Görünmezse mimlenir.
yirmi beş kişi bir
Yüzde doksan sekizi abdestsiz namaz kılıyor. Şimdi bunları görüp gören bir adam ya müsaade edin de deist olsun. Ateist olmadığı için ayaklarını öpmek lazım.
zaten deizm mevcut geleneksel dine sırt çevirip Allah'a olan e, bağlılığını devam ettirmek ve e, hiç de kötü bir şey değil.
Aynen o. Aynen o. Aynen. Felsefe tarihi.